Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yalan münafıklığın kapılarından bir kapıdır. Kul yalan söylemeye ve yalancılıkla uğraşmaya devam eder. Nihayet Allah katında yalancı yazılır. Bak, kul yalan söylemeye ve yalancılığa devam eder. Sürekli yalan söyler, yalan söyler. Artık Allahu Teala katında yalancı yazılır. Allah katında yalancı yazınca ne oluyor biliyor musun? Artık Allahu Teala onun her sözünü yalan kabul ediyor. Gerçek değil. Neden? Çünkü artık o yalancı. Şimdi bir çoban kıssası anlatılır. Çobanın bir tanesi köye gelirmiş. Dermiş ki ey köylü, ey ahali, kuzuları kurt kaptı. Hemen ahali toplanır, giderler bakarlar ki kuzular duruyor. Derler ki ey çoban, kuzular duruyor. Der ki şaka yaptım size. Yalan söyledi. Bir kez daha böyle yapar. Yine ahali gider. Bakar ki kuzular duruyor. Çoban yalan söylemiş. Bir daha böyle yapar. Artık ahali nazarında çoban ne oldu? Yalancı bir kimse oldu. Gerçekten de bir gün kuzuları kurt kapar. Ama çoban ahali nazarında yalancı olduğu için o doğru sözü yalan kabul edilir. Kimse gidip bakmaz. Ama hakikatte bütün kuzuları kurt kapmış gitmiştir. O yüzden kişi yalan söyleye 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 Allah katında yalancı olarak yazılır. Bu sefer doğru sözü de yalan olarak kabul edilir.